Baş parmağımı sürekli bu şekilde kazıdım bakın. Sürekli tam orta yerinden. Bana bu, bu şekilde kazımamı tavsiye etti. Hep bu şekilde. Dedi ki incelene kadar kazı. Orta yer incecik olacak. Burada ayak baş parmağımdan bahsediyorum değerli arkadaşlar. Her ikisi de. Ben kazıdım. Kazıdığım andan itibaren ilk oturuşumda o rahatlığı daha o an hissettim. Çünkü bu orta yer incelmişti. Buralara baskı yapmıyordu ve daha o anda bir ferahlık hissettim değerli arkadaşlar. Fakat bir hafta sonra alttan çıkan tırnak öyle bir çıkıyor ki sizler de göreceksiniz, tavsiye edece-, tavsiye edin. Şu kök kısmından bu yanlara gidecek bütün enerjiyi toplayarak tümsek bir şekilde çıkıyor. Yani yanlara gelecek olan enerji yukarıdan bu şekilde geliyor. Benim şu üstten tümsek şeklinde tırnağım büyük bir şekilde çıkmaya başladı. Ve yanlardan toplayarak çıktı.